Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Vallahi annem kahvaltı hazırlıklarına başlamış.
Öyle bir hummalı çalışma yapıyorum ki Beyza diyor ki ana niye çekmiyorsun? Kız kurban oldum kabul yap. Nasıl çekeyim?
<laughs>
<laughs>
Vallahi e,
Altı boğaza yemek yetiştirmek kolay mı?
vallahi arkadaşlar öyle. Ben çocukları e, dün biliyorsunuz gezideydik. Banyo yapma niyetim vardı. Bir türlü yaptıramadım. E, o yüzden e, bugün hemen sabahtan ikisini banyo yaptırdım. Annem de hazırlıklara başlamış.
İyi ya.
Şimdi şöyle bir çekeyim dedim. Bu ne olacak anne? Sadece böyle sucuk tava.
Sucuk tava işte yavrum. Allah ne verdiyse.
E, yumurta olmayacak içinde değil mi?
Yok.
Ah süper, tamam. Sonra yanına patates kızartması, şöyle krep. Ee, Burak da ekmek aldı şimdi hemencik. Bu şekilde masamızı yavaştan şöyle kurmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Ortalık almış başını gidiyor. Neydi?
Vallahi. <laughs>
Aa bak. E, bütün ellerimde şey. Ha bu ne işte? Ha bundan.
Ha bundan.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Neydi? Şimdi sıvı yağ diye görmeyin ha neydi? Her zaman çocuklarım gelmiyor. Kızartayım da. Bu ne sıvı yağ demesin kimse vallahi.
Vallahi. Anne.
Çocuğumdan da önemli değil.
<laughs> Yavrum benim.
E vallahi. Şimdi başlanacak ki sıvı yağ yok.
Canım.
Sen ne yapıyorsun Hatice Hanım? Ne edeyim? Kuru ekmek mi yiyeyim? Olmaz. Bu olduğu zaman yerim.
Vallahi bu son sıvı yağımız arkadaşlar.
Son son. Ben de yürek yemişim ha.
Yani başka yok.
Sanki dersin millet gibi karton karton almışım, o da yok.
Neyse şu kızartma yağını zaten birkaç kez kullanacağız.
Buradan konu komşuya duyurulur. Hatice ablanızda birer ikişer paket getirin sıvı yağ.
<laughs> Anne.
He, isteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü.
Anne krep krep.
Anam bak.
Bak.
İçimden geldi. Öyle bir içimden geldi. Bismillah. İyi güzel kızarmış.
Aynen.
Hadi ya Allah
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Babam başladı arkadaşlar.
Bana dokunmayın çok fena ya.
Evet arkadaşlar.
Çok koyayım deme ha.
Biz e, kahvaltımızın hazırlığı bitti. Seni çekmiyorum, çekmiyorum.
Beni koyma.
Tamam, tamam.
Ben aslında yoğun.
<laughs> Hiç formunda değil babam şu an.
Çaylar da gelsin.
Tamam anne, patates kızartması var. Dur vereyim hatta Eymen burama. Al anne. Sonrasında şöyle e, sucuk kızartma, bir de krep var. Sunumumuz da bu şekilde.
Diğer çaylar da geliyor.
Hadi bakalım. Ahmet de bir gelemedi. Ahmet. Dedi uyusa da sen kalkmıyor mu? Ay ya.
Eymen'le yatıyorsun. Değil mi?
Belki on beş yirmi dakikadır böyleler. Değil mi? Gelecek mi yoksa? <laughs> Gelmek için resmen bekliyor. <laughs> Ama hiç yapmıyor daha. Evet arkadaşlar. <laughs> Biz kahvaltı sonrası yine böyle biraz temizlik falan yaptık. Sonrasında hepimiz bir uyumuşuz.
<laughs> Temizlik yaptık de ondan sonra bir gaflete düşmüşüz. Bir kalbimiz uyumuş.
Ay. Evet.
Ha böyle yiyen hık diye gitti.
<laughs> Diye gitti. Ben böyle bir on yirmi dakika gittim ama çok iyi geldi. Genelde ben uyuyunca e, gün içinde hiçbir şekilde bana iyi gelmiyor arkadaşlar. Yani aşırı aptallaşıyorum ve bütün gün mıy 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 oluyorum. O yüzden genelde uyumam gündüzleri. Ama böyle bir on yirmi dakika gitmişim, sırf o çok iyi geldi.
Cidden mi?
Evet.
Yetti mi?
Vallahi yetti.
Bana yetmez.
Öyle dinçte kalktım ki ne başım ağrıyor ne hiçbir şey, hiçbir şeyim yoktu.
İyi.
Evet ama ben fazla uyuyunca hiç yani. Hani öyle e, bir saat uyuyayım dediğimde çok kötü kalkıyorum.
Ben mesela sabah namazına kalkıyorum, daha yatmıyorum ya.
Evet.
Öğle namazından sonra kayluleyi mutlaka yaparım. Günü ikiye bölerim. Yani siz yedi gün yaşarsınız, ben on dört gün yaşarım. <laughs> Orada bile işimi biliyorum. Kayluleyi yaptıktan sonra öğle namazdan sonra en aşağı iki saat anca beni paklıyor. Anca aklım başıma geliyor, dinç oluyorum. <laughs> Ondan sonra Bismillah gece on iki bire kadar hala böyle yeni uyanmış gibi olurum inşallah öyle.
Aynen. Öyle arkadaşlar. Sonrasında uyandık, hazırlandık hepimiz. Bugün Adnan abigillere davetliyiz. Zaten en son Almanya gelişimde biliyorsunuz Adnan abi mangal yapmıştık. E, hatta e, çok çok lezzetliydi, değil mi? Yani gerçekten çok lezzetliydi. Kuzu etinden de, ben kuzu etinden yemem aslında ama çok güzeldi gerçekten. Öyle olunca da e, şimdi tekrar mangal yapalım dedik. Şansımıza da bugün hava çok güzel arkadaşlar. Birazdan buraları böyle bir çekerim.
Elhamdülillah kız on dört derece, güneş de var, iyi.
Aynen öyle. E, güzel bir mangal yapacağız.
Sen çekerken ben abone koyayım da vitamin D alayım.
Emi çok... <laughs> <laughs> Her türlü işini biliyor ya.
<laughs> Allah'ın izniyle.
Ne oldu?
Burada konsantre olamıyorum.
<laughs>
Şurada vitamin depolayacağım.
Ne oldu?
Ee baba yalandan hönk hönk.
Evet arkadaşlar. Bu arada Burak da ee, ay.
Üç araba gidiyor, sığamıyoruz ya. <laughs>
Vallahi böyle üç araba gidiyor. Bakın bakın şu havanın güzelliğine bakın ya. Hiç şey yok diyebiliriz. Sadece şurada hafif bir çizgi var ama tam bulut da <laughs> diyemiyoruz. Değil mi? Yoksa genelde bulut yok. Çok güzel. Havada güneşti. Buraların evleri de çok güzel böyle ya.
Mesela hafif köy gibi. Oysa Augsburg içi.
Aynen. Ama çok güzel.
Bak Friedberg de güzel ha.
Aynen Friedberg.
Hatice Alan dedi ya, ha burası ev yapımı pasta yapıyor, yaş pasta.
Evet.
Gidelim oraya da onu da yiyek. Zaten Ramazan geliyor, <laughs> daha yiyemeyiz.
<laughs> Evet. Ay. Aslında mesela şunlar şimdi havalar ısınınca falan böyle çiçek açıyorlar. Sonra işte yeşilleniyorlar. Çok çok daha güzel oluyor buralar.
Kız hele bir dur, ben niye soracağım. Siz nasıl yapıyordunuz Ramazan'da? Biz mesela tabii ilk bir iki gün böyle bir sarsıntı yaşıyoruz. Ne konusunda? Hani artık geceleri ben oturuyorum. Hele okul yoksa Enise de oturur. Hafta sonu zaten Mağa ile oturuyoruz. Ahmet, babam, ben, Enise. Sahura kadar. Sahura kadar sahur yaptıktan sonra yatıyoruz Allah'ın izniyle.
Sabaha kadar.
Bir sabah namazına uyanıyor, şey yapıyoruz, ne deniyor onu da kılıyoruz. Zaten arası fazla değil sahur yaptıktan sonra. Sabah namazına kıldı mı var ya olay bitmiştir. Artık öğlene kadar uyuruz Allah'ın <laughs> izniyle. <laughs> Öğle namazında bir besmele çeker kalkarız, namazı kıl, ondan sonradan da işte Kur'an'dır şudur budur derken ondan sonracıma da zaten başlıyorsun, biraz daha dinleniyorsun. Çünkü bir baş dönmesi oluyor. <laughs> Bir boşluk oluyor. Ondan sonradan da zaten alıştın mı vücut yemekleri yap, gene iftar vakti. İftardan sonra bir hımbıllık geliyor üstüne tabii ki.
<laughs> Balık.
<laughs> Ama ah teravihler inşallah açık olursa teraviye git gel, o hımbıllık da üstünde kalmıyor. Ula oğlum dur şurada ağız tadıyla Ramazan-ı Şerif'i anlatıyorum ya. Yani gecelerimiz bizim olmaz mı? Tabii ki olur. Sahura kadar, sahura kadar Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım.
He, Müslümanın gecesi de sabahlara kadar olması da sahur.
Evet. Aynen öyle arkadaşlar. Bakalım valla. Biz zaten e, Ramazan'dan önce dönmüş olacağız.
He.
Öyle. Vallahi.
Hayırlısı yavrum.
Aynen anacığım benim. Hadi gidelim bakalım.
Ula hım hım ne ağladım bak, anlatacağımı da bak unutuyorum ha.
<laughs> Anneme.
<laughs> He.
Gençler, Adnan abiye geldik. Biz arabamızı şu dışarı tarafa park ettik. Buradan da Adnan abilerin e, araç girişleri var böyle. Evleri hemen şu arkası. Önce buraya park ediyorlar, sonra bahçe, sonra ev var. Bu da babamların eski arabası. E, Adnan abi almak istemiş satarken. Ondan sonra Adnan abi almış. Bu da bu şekilde smart. Buradan bahçeye giriliyor. Beyza. Heh, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eymen dikkat annem.
Evet. Burası böyle bahçe kısmı gençler. Sevdi bu.
Vallahi dedi hep beraber dedi.
Beni çok sevdi bu.
Münih'e yakın bir yerlerde böyle hayvanlar varmış.
Beni çok sevdi bu.
Hayvanat bahçesi değil.
Evet.
Ee, hani ayarlamışlar hayvanları abla.
Adnan abim bize mangal hazırlamış. Abi nasılsın?
Da uygun dedi. Oraya gidelim dedi çocuklarla.
Allah razı olsun. Adnan abim Adanalı. Bu işin erbabı. Bakın bize böyle kocaman bir grill hazırlamış.
Anneannem benim güzel.
Ellerine sağlık abi.
Adanalı adam işte başka oluyor.
Başka oluyor değil mi baba? Adanalıyı Allah'ın adamıyı. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun burada? Eymen bırak. Taşları bırak, tamam mı babacığım? Ağzımıza sokmuyoruz taşları. Ha baba, ben bunu merak ettim. Bu ne?
Bu
Ana nasıl yani? Şey, havuz. Jacuzzi mi?
jacuzzi gibi pool yani.
Vay.
Böyle sprudelli.
Adnan abi sen asıl bunu hazırlasaydın ya. <laughs>
Değil mi?
Evet. Çok teşekkür ederiz. Açtırdık.
Ya mach mal auf.
Sehr schön.
Böyle.
Evet, çok güzel. Tamamen rahatlamak için. Good. Beyza gördün mü? Gelsene. Gel gel, o oynasın, bir şey olmaz. Baksana.
Echt schön.
Oo, su sıcak bir de. Yengenin ismi neydi?
Diana.
Heh, Diana. S- s- sorun yok değil mi? Kein Problem. Okey, güzel. <laughs>
Echt schön.
Dankeschön.
Angenehm.
Eymen Buğra, dur. Hayır hayır. Hayır babacığım. Beyza dikkat edelim de Eymen Buğra'ya.
Bir daha bir daha yap anneannem.
Tut babacığım hadi. Tut. Hop hop.
Hadi bir daha şöyle böyle tut, böyle tut. Gel.
Oynamıyor mu babacığım?
Gel yakalayalım, yakalayalım. Kaçma de ki kaçma.
Gel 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 gel. Eymen Buğra koş.
Neredesin de köpek?
Güzeller.
Evet, Mihruş'umla da buradayız.
Kız başı kızlar başı.
Bu arada arkadaşlar burayı hatırlıyorsunuz, bu bahçeyi. Bayağı bir değişmiş. En son burası böyle tam çimendi falan.
Çimmiş. Ben gelmedim.
Ee, çok güzeldi.
Anneanne.
Evet.
Bu şu anda çok güzel bence. Şurada böyle çok büyük bir oturma alanı var.
Evet.
Nereye gidiyor amca?
Sonra şurada yine mangal yeri.
İşte burası.
Vallahi bütün sülaleye yetecek kömür yapmış Adnan abi.
Gel köpeği tut onu. Köpeği tut.
Şurada da asıl mangal var.
Ah.
Nasıl böyle stikler için. Bakın şurada stikler yapılıyor, mühürleniyor.
Gol. Gel. Gel anneannem.
Dedi.
Vur topa. Gol. Gel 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 gel.
Simba, da verpasst du echt vieles.
Vur.
Ah, al bakalım.
Çalım. Gol.
<laughs>
Hop. Simba. Adnan.
Bu arada arkadaşlar e, burası da whirlpool olmuş. Böyle oturma alanı falan olmuş. Burada oturmuştuk hatırlarsanız. Burada minik köpüşün, minik yeni aile üyesinin e, evi falan var. Böyle çok güzel bir yer oldu. Değil mi anne? Bence çok güzel oldu yine.
Tabii çok güzel.
Whirlpool'ları da var.
Bu bak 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 Eymeniko.
Eymen. Al.
Yavaş anneannem yavaş. Yaylanın taşlıkları, dağlıkları, taşlıkları.
Aa, taş mıymış o? Anam. <laughs> At bakayım. Ay.
Hele. Ha bunun güzelliğine.
<laughs>
Elleyemem bile ya.
Hele hele.
Efendim babacığım. Hadi gel kalkalım. Tut elimi. Gel bakalım. Hoppa, at topu babacığım. At topu. Fırlat topu.
Nereye geldik biz?
Oh.
Eymen'in suyu içeride değil mi? Ben hemen bir getireyim de.
Ee, çantasında canım. Ha? Ben bakıyorum.
Oh. Gözünün yağları yediydi yani. Hele öptüm ya şok diye gözlerinden evet tabakmış gibi.
Ham yap babacığım.
Ne oldu?
Evet gençler. Adnan abimiz böyle Adanaları hazırlamış. Bunlar köfteler mi Adnan abi?
Aha, aynen.
Köfteler ve antrikotlar.
He?
Böyle soslu bir şekilde.
Bir deneyeyim bir.
Şöyle bir tanesi. Ha, tamam, iyi yoğurt yiyelim.
Tamam.
Oo süper abi.
Tamam getir Tuni'yi bir tepsi.
Hımbıli.
Babacığım. Aha.
Güneşi çok severiz.
<laughs> Hemen hemen kapatıyor gözleri.
Hiç sevmiyor güneşi.
Anneannesi gel gölgeye gölgeye.
Gel hadi. Ama ısınsın çocuğum, soğukta niye dursun?
Heh. Biraz da D vitamini.
Kulakları kapatalım. Bir şey yapmıyor.
He.
Fark etmez ya.
Dikkat et babacığım gel. Bu tarafa gelelim.
Anneannem hepsini sömürüyor vitaminlerini.
Heh. Mickey Mouse'lu. Baba suyu ne yapıyor Beyza?
Yemez.
Evet. Anneanne torun aşkı.
Hatta diğer tası da bırak.
Hele anneannesi güneşe çevirme.
Hele hımbıli. <laughs> Aha.
Heh.
Mihra.
Benim kızımın köşkü.
Babacığım. Kurban olurum seni yaradana ya. Babacığım afiyet olsun.
Melika.
Dın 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 dın.
Patron ya gezip gezip yiyor her şeyi. Ajansın.
Direkt elindeki taşı da bıraktım.
Evet.
Sana büyük taşı
Annesi. Anne sen bunun başında ol olur mu?
Evet.
Şuna ha.
Evet gençler, burası evin girişi tam şu karşıda. Buradan da bahçeye çıkılıyor. Burada jacuzzi. Burada böyle bir tasarım var. Heh.
Güneş, güneş mi geldi? Güneş mi geldi?
<laughs> Güneşi hiç sevmiyor ya. Heh, şimdi de dede torun takılması.
Adam ters çevir ters suyun düşüyor, üstüne dökülüyor.
He, ne oldu?
Heh.
Ters çevir yani.
Ne oldu dedesi?
<laughs>
Ne oldu dede? Ne oldu? Ne oldu dedesi?
Ne bu?
Ne oldu dede? Ne oldu dedesi?
Oy.
Ne oldu? Ne oldu?
Yeter ki konuş baba. Çok seviyor. Evet. Ocakbaşı Adnan abimiz. Kolay gelsin abi. Oo. Adanalar. Hemen bura. Al babacığım.
Batırıyoruz.
Anneanne torun Adana yiyorlar.
Hmm. Şöyle yapalım bir de.
<laughs>
Yok, tabağımıza aldık.
Mihruş'um benim yanımda. Şöyle Adana. Ellerine sağlık Adnan abi. Vallahi süper duruyor.
Yok ya. Vallahi dana, dana olduğu için danadan.
<laughs> Böyle salata salata da çok güzel. Geçen de çok e, güzeldi. E, şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet.
Burak gel babacığım. Eymen Buğra. Evet şimdi antrikotlar pişiyor gençler. En son etlerimiz. Gel babacığım. Baba baba. Hareketlere bak.
He anası ver. Ho ho.
Eymen, Simba'yı sevecek mi annem? Simba'yı. Sevecek mi? Gel bak cici yapalım mı? Cici. Cici yap annem. Ay. Nein annem ay. Cici. Cici. Cici yapacak mı Eymen? Ho ho yapıyor değil mi? Aa.
Ana, nasıl başlatıyorum bunu?
Burak masaj yaptırıyor.
Oo.
Masaj aleti var Adnan abi.
Anneanneye bırak.
Vallahi yani bir masaj aleti keyfini biliyorsun Adnan abi.
Değil.
Hayır.
İnanılmaz, inanılmaz bir şey. Yani
Alın götürün sizin olsun.
Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Koy anneanne.
Evet arkadaşlar, bir yandan da şöyle ortaya bir şeyler çıkardı Diana.
Eymen. Nine.
Çok teşekkür ederiz. Şöyle çok güzel çikolatalar, işte böyle pastalar falan.
Nine. Nine dedim.
Ebesinin gıdı gıdı mı oluyorsun sen?
Öyle.
Gıdı gıdı mı oluyorsun kız sen?
Eylül'ün.
Mihruş'um burada oynuyor.
Sen gıdı gıdı mı oluyorsun sen?
Evet.
Eymen'im de burada.
Sen gıdı gıdı mı oluyorsun? Gıdı gıdı mı yapıyor bize şu an?
Yavrum benim.
Ama sen bunu al sabah akşam yap var ya.
üç bin beş yüz euro.
Oo. Ya babam alır, rahat ol.
Oo, Eymen'im şimdi yatacak arkadaşlar. Böyle bebek arabasını getirdik, dümdüz yaptık. Mamasını verdik. Bakalım inşallah uyur. Biz de şimdi keyif yapacağız. <laughs> Hadi bakalım.
Oh, oh öpebilirim değil mi?
Tabii tabii. <laughs>
Tabii.
Ha? Öptüm de.
Gitti dedesine sarıldı.
Ein Kind, das sich küssen lässt.
Oh. Oh.
He.
<laughs> Hadi sen de yap.
Adnan dede ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor Adnan dede?
Oh.
Sen de öpecek misin?
Oh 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 cennet kokuyor.
Ya güzel kokuyorlar ki.
Oh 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 oh.
Wie es ihm gefällt.
Schau mal, wie der lacht. <laughs>
Warte, aber der Einzige.
Bu dede mi?
He.
Toni, nicht, dass er rankommt.
Hatice bulaşık bittikten sonra git. Bari bunlar da toparlarsın. Gözünü seveyim. Bana kalacak her şey.
Vallahi. Yoksa gece o on ikilere kadar vura vur
Was sagst du schon wieder?
Vallahi
Irgendwas sagst du.
yıkayacaksın değil mi?
Ich merke, wenn du.
nein. Ich lob dich dedi, ich schwör's dir.
Ja, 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 ja.
<laughs>
He.
Ich glaube dir sofort, echt.
Vallahi billah. Bana kalıyor ya bulaşık bulaşık.
E, derdi, derdin
Die Hatice hilft ja schon dedi.
Irgendwas kommt.
Mach da keinen Stress.
Nein, lass sie jetzt sitzen. Hör auf jetzt.
He, ben yaparım, yıkarım, yıkarım kardeşimi.
Ya wieso redest du so? Am Schluss muss ich wieder machen. Zaten ben yapacağım sonra da. O bırak diyor. Tabii bırakırım. Ben yapacağım bana.
E, bacı, bacın yapsın değil mi?
He bana kalacak.
He. Vallahi.
Vallahi çok süper oldu ha.
He.
Ben şimdi bir hafta rahat olurum.
Aha.
Yoksa bana kalıyor.
Ya.
Evet, ev işleri Adnan abi de.
Gidiyor. Aynen. Ev işi, bulaşık, çamaşır hariç her şeyi yapıyorum. Süpürüyorum, siliyorum.
Adnan abi öyle bir konuştun ki sanki sizin eve de temizliğe <laughs> gelebilirim dercesine. <laughs>
Vallahi sağ olun, geldiniz. Bayağı bir toparladınız.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi.
Aa, ev açıldı.
<laughs> Ev açıldı. Ben seviyorum gittiğim yerde iş görmeyi.
Hı.
Otur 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 ben e, hiç sevmem. Birlikte yapacağız, birlikte temizleyeceğiz, oturacağız.
Yatacak mı? Yat hadi.
Aynen öyle.
En güzeli.
Aynen, haftaya yine bekliyoruz.
Hadi gel.
Haftaya kusura bakma görümceme randevu verdik.
<laughs> Randevu verdik.
He, bir Münih'e yakın hayvanlar alemine gideceğiz.
Oo.
Bakalım ne olacak. He.
Bir de şunlara bakın ya.
He.
Lan senin geri para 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 para.
Bu arada eşimle Adnan böyle yapışık ikizler gibidir.
Aynen.
Kardeşten daha yakındırlar.
Annemin kuması.
Can dostudur.
<laughs>
Ha öyle kumaya can kurban. Oo, öylesine can kurban. Vallahi hiç.
Allah razı olsun ya.
Baban hastanede yattı da bir hafta yanında oteli kiraladı da adamın yanında bir de bana dedi bacım Hatice sen iki yüz elli kilometre git gel git gel her gün yapma. Ahmet'le gidip geliyorduk her gün biz.
Evet.
Allah razı olsun adamcağızımın başında durdu ama ben gene tabii gittim geldim.
Allah razı olsun.
Gözüm arkada vallahi Allah razı olsun.
Aynen yani. Rabbim herkese böyle dostluklar nasip etsin be.
Amin amin amin.
Kardeşim benim.
<laughs> Canım.
Adnan abi bu iş başka yerlere gidiyor. <laughs>
Yani, öpüş kokuş ne oluyor?
Kardeşim benim.
<laughs>
Anne dedim sana yani. <laughs> Bir de can kurban diyorsun.
Neyse. Can kurban. Vallahi bak Allah razı olsun.
<laughs> Şaka yapıyorum ben de.
Allah iki cihanda da ayağını dara koymasın.
Amin inşallah.
Amin amin.
He.